Arkadaşlar herkese hayırlı günler. Ee, bir tane Palio aracımız var. Bu aracımızla ben iki gündür uğraşıyorum. Gerçi dün fazla bakamadım ama bugün üstüne yoğunlaştım. Aracımızda her yeri söktüm. Biliyorsun her yeri söktüm. İşte motoru beynine baktım, okuyucusunu vesaire vesaire değiştirdim. Ee, şu anda hatta çalışmıyor, size göstereyim. Motor beyni de burada bu arada, şunun arkasında. Ona da baktım, kontrollerini yaptım. Ee, şu an arızayı size <laughs> göstertiyorum. Ee, çok tesadüf geldi bu arada bana bu arıza. Çünkü öyle bakarken, yani tesisatla oynarken bir anda boşta olduğunu gördüm. Bakın şimdi sıkacağım ve bu araba gördüğünüz gibi. Ee, ben bu arızaya bir iki gündür uğraşıyorum. Ama eğer ki böyle bir şey başınıza geldiyse Palio'da lütfen bu